Bugün İzmir'deyiz gene. Teknede bu sefer teknede balık tutacağız. Yani teknede balık tutacağız diyoruz da. Bir tane tekne şoförü var. Onun gelmesini bekliyoruz. O sırada da burada işte kefal falan var. Kefal ve sarpa var.
Hedef balıklarımız neler?
Onlar mercan, kalamar, sübiye.
Mercan, kalamar, sübye. Başka yok.
Denizdeki balıklar onlar. Hedefimiz. Şu anki yerde sarpa ve kefal tutmaya çalışacağız. Evet, kefal var. Tek olan balık.
Yediler. Asil'cim.
Evet, yemimizi yediler. Yem geliyor.
İpe gidiyor Asil. İpe gidiyor. Çek çabuk çek. Hızlı çek. İpe gidiyor yoksa. Ver bana. Balıkları düz atmak lazım ortaya. Yamuk atınca şeye gidiyor.
Gidiyorlar. Ben balığı. Ah.
Ne aldın?
Sarpa. Bilmiyorum vallahi. Kefal aldım sandım. Sarpaymış. Evet arkadaşlar. Birinci balık değil. Bir tane kefal kaçırdık büyük. Bir iki tane, üç tane de sarpa şu an yakaladık ama küçük oldukları için salıyoruz bunları. Denize bırakıyoruz. Evet. Oltayı düğümü yapma sarpa.
Bir yakalarsın.
Yakalarsam evet. Büyü de gel. Evet. Balığımızı salmış bulunmaktayız. Az önce kıyıdaydık. Şimdi tekneyle gittik. Yani nereye gittik diye sorarsınız. Denize. Zaten denizdeydik de. Yeniden bir tekneyle gittik denize. Şimdi oltayı aşağıya indirdikten sonra tam yere değdiği an azıcık çekiyoruz. Oltanın ucunda sadece hisseder, balık tutanlar hisseder. Böyle tık tık diye bir ele vuruyor. Ondan sonra da tasmalaya, tasmalamaya çalışıyorsunuz. Ama yani kıyıda balık tutmayan çalışanlar öyle balık vurduğunda öyle değil. Orada balık ağzına alıyor, kıyıda kusar. Onun ağzına alıp götürmesini bekleyeceğiz. Yani Kıyıda balık şöyle yakalanır. İlk önce oltayı attıktan sonra balık vurduğunda tasmalamayacaksın. Kıyıda. Kıyıda balık ağzına alıp elden böyle misinayı götürmeye başlayınca çekmeye başlayacaksın. Ama tekneyle balık tutmaya çalışırken oltayı dibe indirip balık vurunca tasmalamak lazım. Yani şu an balık yok. Kalamar.
Kalamar değil la. Müren. Müren gelmiş, evet.
Harbi mi? Müren. Müren. Evet arkadaşlar, mürenimiz gelmiş bulunmakta.
Şimdi
Araya girdi.
elli.
araya girdi de iğneyi kessem mi ki ne yapsam bilemedim.
Ha.
Alırsın ağzını.
Çok fena.
Ne kadar güçlü ha. Şuna bak. Sardı orayı. Anakonda gibi vallahi.
Anakonda.
İçeride.
Aman ha. Kes at gitsin.
Yok ya, kurtarırım ben bunu.
Oğlum hiç müreni ellemedim.
Elle zaten.
Çok tehlikeli.
Çok güçlü.
Allah girdi girdi.
Dur dur içeride.
Allah.
Yine oltamızı indiriyoruz. Şurada babam var, oltaya çekiyor. Babam dünyanın en iyi balıkçılarından biridir. Evet, şu an oltamız inmek üzere. Daha inmedi ve indi. Azıcık geri çekiyoruz. Babam isparoz tuttu. Evet, şu an balığı bekliyoruz vurmasını. Vuruyor ama yemiyor. Evet, balık yok. Niyeyse. Vurdu. Aldım. Aldım be. Bu bayağı eğiyor.
Kalamara mı benziyor?
Kalamara benziyor. Kalamarı bilmeyenler olabilir. Göstereceğim şimdi ama şunu çekmem lazım. Çok büyük bir şey. Ucunu kaldırmama şey yapmıyor.
Babam da orada düğüm açmaya çalışıyor. Ben burada çok büyük balıkla uğraşıyorum.
Hadi bakalım.
Babam orada hadi bakalım diyor. Şimdi de oltayı indirdi.
Kaldır biraz kafasını.
Kaldıramıyorum baba.
Kaldırırsın, kaldırırsın. Biraz önden tutarsan kaldırırsın. Hadi.
Kalkmıyor.
Kalkar. Hadi. Hadi. Yaparsın sen aslansın.
Çok büyük bir balık. Kalamar olma ihtimali yüksek.
Beni denize çekecekler.
Şu an çekiyoruz oltayı. Çok güçlü.
Kaldır, kaldır, kaldır. Vallahi kocaman, <laughs> yemin ediyorum. <laughs> Ne olduğunu görmüyorum ama yan yattığı için bir yerine takılmış yine babam ondan.
Evet arkadaşlar balık.
Kaldır, kaldır. Başka başka bir yerine kadar.
Balığı yakaladım.
<laughs> Öyle bir tasmaladım ki de.
Balığın göbeğinden yakaladım. Öyle bir tasmaladım ki balık ısırmadan önce tasmalamışım.
Balığı göbeğine soktum.
Çarptığı an tasmaladığım için aldım be. Evet arkadaşlar balık geliyor.
Oo. Evet arkadaşlar.
Aldım be, aldım. Çekiyorum. Kupes çekiyorum, kupes. Kupes. Kupes çekiyorum ben. Ve kupes. Aldım be, aldım. Evet, şu an oltaya koyuyoruz. Babamdan bir kupes. Ben bir tane kupes alacağım. Evet. Ben bunu alacağım ya.
Al babam.
<laughs>
Al babam.
Canım istediğinden aldı.
Dayanamadı yine.
Aslında almayacaktım.
Yine dayanamadı.
Evet. Kupes. Şu an dıt dıt sesinden rahatsız olanlar gitti. Yakalarsam yakaladım. Evet arkadaşlar. Şu an balığım bu aynı balıktan kovada bir sürü var. Kovanın üstünde doyurdular. Şimdi bunu gene kovaya atıyoruz. Bir sürü var.
Ya altta mercanları ver göster.
Altta mercanlar da var. Hatta göstereyim.
Tamam.
Alamıyorum. Tam yani video değil de tek sonra göstereceğiz.
Sonra sonra göster.
Tüm balıkları.
Tabii.
Bol bol kupes yakaladık. Bir kupes burada.
Bir mi? Bin kupes.
yüz seksen kupes. Babam yanlışlıkla bir tanesi ayıkladı.
Yanlışlıkla ayıklamadım bir kere.
Bilerek ayıkladı. Bir sürü işte kupes var.
Yanlışlıkla niye ayıkladım? Ha, hızlı hızlı.
Kupes. Geliyor kupes. Geldi. Kupes. Tutamıyorum. Tuttum.
Kaç tane olmuş kupes?
Kupes. altı tane şu an kupes var. yedi oldu. sekiz oldu.
Dokuz oldu.
dokuz oldu. on oldu. Bu arada bunların hepsini tekneyle tuttum. on, on bir oldu. on iki oldu. on üç oldu. on dört oldu.
Hiç başka balık yok.
Yok daha var. İlk önce kupes. on dört oldu. on beş oldu. Baba bir tanesi ayıklayacak. on altı oldu. on yedi oldu. on sekiz oldu. Kupes. on dokuz oldu. yirmi kupes oldu. yirmi tane kupes. Diğer balıklarımız. Bir tane şöyle göstereyim. Mercan. Bilmeyenler olabilir. Derinde, kıyıda sadece yavruları olur ama derine giderseniz büyükler olur. Şuraya koyayım.
Ne kadar yağlı. Abo. Yağa bak. Bak bak Emre.
Bir tane daha mercan geldi. Bir tane de dev mercan var. Şu an göstereceğim ama kalamar yakaladı beni. Ve bu dev mercan. Bir tane Emre bizim kamera <laughs> yakaladığı karagöz var.
Mercan'ı da ben yakaladım bu arada lütfen.
Bir tane de benim yakaladığım kalamar var.
Ve işte
En güzel balık ben yakaladım. Bu aslında kırmızı olur ama öldüğü için beyaz oluyor.
göster.
Evet, bu kadar balık. Başka balık var mı? Yok. Evet, en güzel balıklardan ben tuttum.
Korktu.
Başka balık yok. Yine de iyi bir av yaptık.
Daha bir sürü balık var da hepsini almadım.
Hepsini almadık. Daha dolu var.
Efendim? Ya bıraktım kalsın Murat abi. Yok yok. Kullanacak bir şeyim yok zaten.
Evet. Bu balık aslında şeffaf bir balık. Balık demesek olur. Çünkü bu kalamar diye adı. Uzaylı diğerler de var bazı kişiler. Ama bu doğal yaşamı bu derinde ve kıyıda da olur. Ama deride daha çok olur. Bunun benzeri de sübiye diye bir kalamar gibi şey var.
Suya basmayın.
Ama onu tutamadık. Tutsaydık gösterecektik. Bugün bu kadar balık tuttuk. Yarın da biz zaten Ankara'ya gidiyoruz. Evet, videomuz bu kadardır. Abone olmayı ve kanala like atmayı unutmayın. Bay bay.